Herkese merhaba. İkinci ek yerleştirme ile ilgili heyecanlı bekleyiş nihayet son buldu. Arkadaşlar 14 Ekim 2021 Perşembe, yani bugün sabah itibariyle ÖSYM hem duyuruyu hem de kontenjanlar kılavuzunu yayınladı. Tercihler bugün itibariyle başladı ve 18 Ekim 2021 tarihine kadar o tarih dahil devam edecek. Ve arkadaşlar tercih ücretleri de en son bir sonraki gün, yani 19 Ekim'e kadar yatırılabilecek. Tabi bu dediğimiz gece saat 23.59'a kadar devam edecek tarihler. Ve arkadaşlar kontenjan kılavuzunu da yine duyurunun ekinde yayınladı. Burada hem arkadaşlar ek yerleştirme ile ilgili genel bilgilere hem de bu tercih döneminde tercih edilebilecek bölümleri gösterir. Hem tablo 3 hem de tablo 4'ü, yani hem 2 yıllık mesleki yüksekokulları, ön lisans programlarını hem de tablo 4'te 4 yıllık bölümleri verdi. Detaylı videolar daha sonra gelecek arkadaşlar. Şimdilik sadece bu haberi sizinle paylaşmak istedik. Tercih tarihlerini bir kere daha tekrarlıyorum. 14 Ekim ile 18 Ekim tarihleri arasında tercihler. 19 Ekim'e kadar da, 19 Ekim saat 23.59'a kadar da tercih ücretinin yatırılması şart. Tercih ücreti 25 lira arkadaşlar. Önce tercih işlemlerini yapın. Daha sonra tercih ücretini bu tarih aralığında mutlaka yatırın. Evet, daha detaylı videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.